Sizlerle beraber Minecraft videosu çekiyoruz. Ben birazcık kasılmaya geçmiştim ama canım sıkıldı. Hadi o zaman hemen başlayalım. Önceliğinde bir tane meşale almıştım. Şu meşaleleri toplayayım. Sen, yanımda bu arada köy de vardı. Yanımda bu arada köy de var. Bu arada yanımda Yusuf var. Yusuf, ne demek istersin arkadaşlara?
Hı.
Abone olsunlar mı?
Evet. Evet.
Yusuf'un dediği gibi abone olun.
Anne ne? Anladın mı?
Bu sesi, bu sesi sizi hiç aldırmayın.
Ama es anne.
Bu yanımdaki Yusuf'tan bir beyinsiz, beyni yok.
Ama es anne.
Beyinsiz doğmuş.
Es u.
Hadi hadi sen bir yanımdan git hadi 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 Yusuf git yanımdan ya. Ha, köy şapkası. Köy şapkası da boka benzemiş ha. Burası neresi? Dur taş kazıyım. Arkadaşlar ben şu, şu kardeşimi susturayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, söyledim geldim. Ya ne? Ne istiyor bu arkadaşlar? Bence acıkmış. Çubuğumuz da var on tane. Şöyle. Yusuf, sen kardeşime bakar mısın?
Yapma.
Arkadaşlar bilenler vardır. Kardeşim tam bir mırttı. Yani şunun mırtıvı hayatta yoktur. Bu dünyanın en mırtıv insanı arkadaşlar. Yanım Yusuflar da bize geldi, havlar yengeler de. Hadi hadi. <coughs> Yakında balgamımı da çıkaracağım. Hiç merak etmeyin. Hadi.
He, şu an videoyu beğendin mi? Like attın mı? Like atmadıysan o zaman videoya devam edemeyiz. Hemen like atıp abone ol. Videoya devam edelim. Attın mı? Atmışsındır. Hadi o zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurdum. Videonun videoda söylediklerimi duydunuz. Abone olup like atın. Bugün oyunu bitireceğiz. Oyunu bitireceğiz. Bu oyun bitecek. <coughs>
Yapma.
Arkadaş şu balgam bitsin ya. Bıktım şu balgamla. Bir de bundan çıkıyormuş. <gasps> Şansa bak! Çıktı. Şansa bakın arkadaşlar. Hadi kafama devireyim. Ana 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 ana. Buradan duvar çekeyim. No, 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 no. Ben burada hapis kaldım. Ana. Ben buraya girmem. Girmem. Ah! Ay şansıma başlayayım artık. Arkadaşlar ben buradan çıkıp geliyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. <coughs> Tamam, köye gideyim artık. İlk köyü bir kazıklayayım. Sizi de aldırtmayın. Crafting table'ımı orada bırakmadım. Yok, bırak. Ben şimdi gidip bir sesine kısayım ya. Çapa. Gözüm kaşındı.
Tamam. Benim matematik sorularım var. Hmm. <coughs> Arkadaşlar bunları yapınca beni uyandırın. Tamam. Şaka yapmıştım, orada uyumadım. Evet, evet. Son. Arkadaşlar birkaç YouTuber bu, san bu sandıklara bakmıyor. Yemekler var. Benim mal bir YouTuber'lar. Buralara demiyorum. Bunların yeteneği de demiyorum. Zaten Survivor çekmiyor Ens. Ens tam bir malsın. Apernix. Sen de tam bir malsın. Bunlar mal. Heh, sandık. Sandık diyorum ya. Bir kere köyün kahramanı olmuştum video çekmede. Orada video çekmeliydim yani. Çok zor bir anlar yaşandı. Aslında ihtiyacım yok. Kapıyı niye yüzüme kapatıyorsun? Orospu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Saldırmıyorum. Demir golem abimiz var. Bu arada kendi modu indirdiğim için demir golemler, zombiler falan filan hepsi kendi olarak gözükecek. Mecbur. Hazırlanamıyoruz da. Lan yüzüme kapatma. Demir golemi öldüreyim sizin demir golemi. Sizi ne yapacağım? Sizi lavda yandıracağım. Bu arada abone olun, like atın. Demir golem, demir golem abi. Demir golem abi elime. Kaç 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 kaç. Yes, kaçtık. Demir golem abi geldiler abi. Abi gelme abi. Oğlum kaçma lan. Kaçma lan. YouTuber'ların mallığı böyle değil. Geber lan. Geber. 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 <laughs> Acıktım. En sıkıntı sorunumuz acıkmak. Ama neyse ki ben bunları elma ile falan çözüyorum. Badak. Yağmacı yeri mi? Yağmacı yeri olmaz. Ben buradan birazcık kasılacağım, geleceğim mi yağmacı yerine? Yağmacı yeri hayatta olmaz. Yemin ederim yağmacı. Bacağım kırıldı. Şu an izleyiciler abone olursa gece görüşü gelecek. Hadi hemen abone ol. Aa, ne oluyor? Yaratıcılığa geçtim. Sadece gece görüşü alacağım. Başka bir şey almayacağım. Gece görüşü. Şimdi hayatta kalmaya geçmem için like atın. Hadi. Lan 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 lan. Tamam, aldım. Bana ne talihsizlik yaşandı orada. Gece görüşüne gittim. Kazıklandık. Lan kazıklandık. Kazıklandık. Lan boşuna mı oynuyorum yani arkadaşlar? Kazıklandık. <laughs> Kazıklandık. İzleyiciler abone olursa yine yaratıcılığa geçeceğim. Hemen abone olun. Bir de yaratıcılıkta içeceğim. Evet. Geçtik. Yine aynısı olması. Bunları izin ver istiyorum. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. <laughs>